Tegin'im, çağırdın geldik. Yedik içtik. Buyurasın dileğini.
Yulabek, Türk'ü bölerek yurt kurulmaz. Ben isterim ki Batı Gök Kağanlığı yeniden gökle birleşsin. Barış olsun.
Diyelim ki bu dediğini yaptık. Ancak kurultay beyleri babalarını öldüren Alpagoan'ı Kağan olarak görmek istemez.
Biz de Balamir'i istemeyiz.
Ya Batuga Tegin Kağan olsa? Onu ister mi bekler?
Seni severiz Tegin'im. Obamıza tuzu getirdin. Boylarımızı çiçek salgınından kurtardın. Ancak begler iki eli kılıç tutmayan han olmaz der.
İki eli kılıç tutan babalarının boyunlarını çifter çifter keser. Onu mu isterler? Boyunlarına dolanan çift el yerine boylarını doyuran çift baş olsa daha iyi değil midir? Hem dağın hem göğün oğlundan daha iyi han mı olur?
Sen ne dersin Yulabek?
İyileşmenin çaresini bul derim.
Sen yine de beglere haber sal. Toplanalım. Ben bir konuşayım.
Buraya mı?
Buraya olmaz. Alpagoan Çolpan Han'ı öldürmeye and içti. Hem beklerin burada toplandığı duyulursa Alpagoan dağı basar.
Başpınar Yaylası'na konak otağı kursak.
İyi olur. Tenhadır da Balamir'le Alpago'nun çaşıtları o civarda gezmez. Ben konak otağını oraya kurdururum. Sen de yola bek. Nevruz'dan önceki gün boybeklerini oraya toplayasın.
Seni seve seve dinleriz Tekin'im. Ancak fazla umutlanmayasın. Hem aksak hem çolaksın. Senin tarafını tutanlar da var ama çoğunluk elsiz ayaksız Tekin'den han olmaz diyecek.
Onlara söyle. Kafasız beg olunuyorsa elsiz ayaksız han olunur.